Ve umutları yasaklarla susturmaya çalışıyorlar. Pandemiye dair aklın ve bilimin emrettiği tedbirleri almayanlar, zorunlu olmayan iş kollarında çalışmanın yirmi sekiz gün durdurulmasını reddedenler, hatta aldıkları kısıtlı tedbirlere kendileri uymayanlar, lebalep kongrelerde halk sağlığı sorunu yaratanlar bir Mayıs yasaklarına pandemiyi gerekçe gösteriyor. Pandemi önlemleri alınarak, maske ve mesafeye dikkat edilerek otuz Nisan ve bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihlerinde yapmak istediğimiz her türlü açık hava etkinliği yasaklanıyor. Kimi valilikler binalarımız başta olmak üzere kentlerin dört bir yanına asmak istediğimiz bir Mayıs afişlerimiz ve pankartlarımızla bulaşan bir mutasyon keşfediyorlar. Bu ülkenin işçilerinin ve emekçilerinin aklıyla alay ediyorlar. Buradan açık açık söyleyelim. Bu ülkenin işçi, emekçi, mühendis, mimar ve hekim örgütleri olarak bizlere işçi sağlığı ve halk sağlığı konusunda en son akıl verecek olan ülkeyi yöneten siyasi iktidardır. Hastanelerin yoğun bakımları tıka basa dolmuşken resmi rakamlarla her gün üç yüzün üzerinde insanımızı kaybedip her yüz kişiden birini, birisi enfekte iken elbette bizler aklın ve bilimin emrettiği doğrultuda hareket edeceğiz. İktidar gibi sorumsuz davranmayacak, taleplerimizi pandemi koşullarına uygun olarak yükselteceğiz. Aklın ve ak-, akıl ve bilim dışı siyasi yasaklarla değil, aklın, bilimin ve mücadelemizin gereklerine uygun olarak hareket edeceğiz. Sağlıklı, güvenceli ve insanca bir yaşam için her gün bir Mayıs diyecek ve bir Mayıs haftası boyunca taleplerimizi ifade edeceğiz. Her yer bir Mayıs diyecek, mümkün olduğunca yaygın bir biçimde iş yerlerinin önlerinde ve meydanlarda olacağız.